Merhaba canım İkizler Burcu, nasılsın? Haftana bakıyorum. Haftanda ne var? Haftanıza bir bakayım canım. Uzun zamandır bakmadık. Dışında bir dalda bak, bir dala çıkmaya çalışan bir bebek var. Böyle emeklemek üzereyken bir anda dalda kendini bulması, yani sen küçük bir aksiyon beklerken çok büyüğünün gelmesi. Yani bu bebek yerde sürüneceğine ağaca tırmanmış, bir dala tırmanmış. Beklenenden büyüğünün gelmesi var. Onu takiben başka şeyler de geliyor altından. Bak onu takip ederek bu çıkıyor. Onun eşliğinde biri daha çıkıyor, bir şey daha çıkıyor. Yapılabilirlik vardır ya, biraz şey, ön teker nereye giderse arka teker oraya gider misali. Bir görme var. O görmeden sonra sen de diyeceksin ki ben de bunu yapabilirim. Bak o yaptı, ben de şunu şu şekilde halledebilirim şeklinde yürüyeceksin olayına. Bu olaya yürüyorsun. Yine tabii bebek haberi, bebek müjdesi, içinde sevinç barındıran sözcükler, cümleler, konuşmalar yapılabilir. Seni başka bir açıya götürecek, seni başka bir alana sürükleyecek bir değişimin habercisi. Zaten şimdi sen gönülsüz bir şeyler yapmışsın gibi görüyorum. Burada tohum serpmişsin ama hani olursa olmazsa da olursa da. Ama böyle bir yin enerjisi var. Bir bayan bir şey tutuyor böyle koca bir kupa. Yin enerjisinde canım bayan enerjisi var. Dişil enerji var. Burada çok büyük olayı kapmak var. Kupanızın çok büyük dolması var. Özellikle bayan dinleyicim sen canım, çok kupan doluyor, istediğini, arzu ettiğin şeyi kendine çekiyorsun. Tohumlarında kalpler de var, bakar mısın? Biraz hani bu saatten sonra olmaz dediğin bir şeyin olurunu görmek gibi de. Bakıyoruz.
Bir doğurganlık zamanı gelmiş yani bir insan doğum yapıyor gibi, karnı şişmiş gibi düşünün. Ya da işte bu aslında karnı şişiklik bir erkek gibi de bir bayan gibi de cinsiyeti çıkmadığı için şunu söyleyeyim ki sıkıntıda bir kişi ve bu kişinin sıkıntısını giderecek bir başka kişi de ona sırtından dokunmuş vaziyette. Tamam. İşte borçta mısın, harçta mısın, zorda mısın, işin mi yok, <clears throat> başka bir şeyin belirliliği veya belirsizliğini mi yaşıyorsun? Yani şu adıma kesilen bir faturadır, borçtur, şudur. Bu belirli olan bir şey mesela bundan dolayı. Ya da işte başka başka ailevi stresler, sıkıntılar vesaire. İçe çok oturan şeyler belki. Belki de bilinmeyen bir şey ne oluyor? Burada kalkıyor. Yani birinin yardımını, faydasını, iyiliğini görmek var. Ha ben şu serptiğiniz tohumları iyilik olarak alacaksam senin yaptığın hayrın, iyiliğin sana dönmesi. Ve yine şurada bir insan sıkışmış bir yaprağın içinde gibi. O alanı açmaya çalışıyor. Şuradaki alanı genişletmeye çalışan bir insan var. Ya bir mühlet verildi belki, bir süreç verildi belki. Bir sana açı verildi. O açıda beklemen gerekiyor ama burada beklemek istememek ya da alanın daralması, yetersiz gelmesi, bir şeylerin üstüne üstüne gelmesi. Yani alan kasılıyor. Sen de o alanı açmaya çalışıyorsun. Yani belki o mühletin, o payın <clears throat> yani süresini uzatmak isteyeceksin. Hangi açıda, hangi alanda darlık varsa o alanı açacaksın. Genişliyor. Yani bu alan çok çok sıkışmış olarak görünmedi ama sana yerin dar geliyor. Biraz dünyanın içerisinde hani böyle çeşitli şeylerle sınanıp da dünyanın dar gelmesi gibi bir hissiyat olur ya, onu mu yaşıyorsun? Bunları inşallah atlatıyorsun.
Bir grup içerisindesin, mecburiyetten girmişsin gibi. Artık vefa borcu mu, başka bir şeyin boynun borcu mu, bir şekilde davet aldığın bir yere veya bir şeye de bulunmak için bak şu grubun içerisinde yer alıyorsun. Tabi sana bu gruptan sonra yeni bir saha da açılmış gibi. Bak burada darlık varsa aslında niye gittim, niye ettim, tamam mecburiyetten derken sen farklı alanda kendini tekrardan keşfediyorsun. Farklı alanlar buluyorsun. Yitip giden bir şeyler var. Kalpler ters dönmüş. Üçler istediğini alamayışın ters dönüşü. Ama bu mühim değil senin için. Daha çok tabii bir aşk, bir duygusal yolculuk engellenmiş gibi. Üstte uçak var. Kalpler ters dönmüş. Ve senin de buradaki halin biraz perişan gibi. Yani çok güzel duygusal mesafe kat ediyorduk, edecektik, yapacaktık. Ya da bir yolculuğa çıkacaktık. Bir şeyler yapacaktık. Olmadı. Enerjin var. Ama az ileride tekrardan şansın yaver gidiyor. Yani bu konuda duygusal mesafeyi mi aşmaya çalışıyorsun? Bir birlikteliği, beraberliği mi sürdürmeye çalışıyorsun? Hedefin, amacın. Yani bunlarla ilgili az ileride değişmiş yapı var. Bir domuzun üstünde çıktın. Domuz tabi zor, ketum enerji ama onu aşıyorsun da. Burada para harcamak demek, çok para harcamak demek. Kısıtlamamak kendini belki. Ya bazı boşlukları doldurmak için belki o harcamayı yapmak demek. Ve biraz da beni hayatınıza yeni bir heyecan giriyor da biraz bununla birlikte motive olup harcamak gibi de hissettim. Ayrılıklar bitiyor. Bak balkon enerjisi var ama balkonu tutan ev kalmamış, yok. Yani belki de hani neden küsmüştük, neden ayrılmıştık? Yani bunları soracaksın yani, bir anlamı yok şu an. O zamanlar evet konuşmamıştın, etmemiştin ama şu an o küsüştüğün, bozuştuğun anlamı kalmamış senin için.
Nedenini hatırlayamayacağın bir bağlantı kopukluğun olacak. Ya da olur diyeyim. Yani işte neden dediğim gibi neden küstük acaba, neden böyle olmuştuk hatırlamayacaksın. Demek ki önemini yitiriyor bazı şeyler. İkizler burcu canım. İki tane kısmetim var. Ardı ardına zıplayıp geliyor. Sen karanlıktayken bak. Aşılma, yani bu karanlık illa çok stresli, çok olumsuz, çok kötü değil ama mesela sen hayra yormadığın şeyler olabilir. Yani rutin şeyler, sıradan monoton şeyler yaşıyor ve değiştirmek istiyor olabilirsin. Belki çok can sıkmıyor ama burada ne var? O iki kısmetin seni gelip bulması görünüyor. Evet, bulutların arasında bir bayan. Yani bir bayanın etkisini hafta itibariyle çok görebilirsin. Kızındı, annendi, kız kardeşindi, eşindi, artık neyse. O bayan sürekli hayatınızı çekip çeviriyor gibi çıktı. Haftanızda yine onun yansıması ve etkileri çıkmış. Hafifletecek bazı konularınızı. Kendine iyi bak, yorum yap. Hoşça kal canım.